Merhaba arkadaşlar, KriptoNetx kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağımız airdrop CoinGecko. Hemen uygulamaya geçelim. Uygulamaya geçmeden önce KriptoNetx Airdrop grubu, her gün airdrop paylaştığımız bir grup var. Ona katılırsanız sevinirim. Bir de KriptoNetx chat grubu var. Onlara katılım sağlarsanız mutlu olurum. Hemen uygulamaya geçelim. Şöyle bir arayüzü var. CoinGecko, yani biliyorsunuzdur. İlla ki duymuşsunuzdur. Yani 1000'den fazla coin'in listelendiği, 2000 hatta 3000'den fazla coin'in listelendiği bir platform. Buradan neler yapabileceğinizi göstereceğim size. Airdrop'lara nasıl katılım sağlayacağınızı, hediyeleri nasıl alacağınızı göstereceğim. Hemen şurada, şu gösterdiğim yerde yukarıdaki şekerlerde oraya basacağız. Böyle gördüğünüz üzere birinci günde 10, ikinci günde 30, 20 gibi, 7. günde 100. Böyle peş peşe her gün girip bu ödülleri alabiliyorsunuz. Günlük mesela ilk girişinizde 10 alacaksınız. Sonrasında 20, 30 diye gidiyor. Artıyor ama her gün girmeniz lazım. O sırayı bozduğunuzda yeniden 10'a düşer. Ve ya da bu 7 günü tamamladığınızda bu tekrardan 10'a döner. Yine 10, 30, 100'e kadar yine devam eder. Yani bu biten bir şey değil. Sonrasında bu biriktirdiğiniz puanlar bayağı işe yarıyor. Daha yeni yeni çıkmaya başladı zaten. Ben geçen de 1-2 hafta önce bunun NFT'sini aldım. Bana da NFT'si geldi MetaMask cüzdanıma. 3 dolara 4 dolara satış yapılabiliyor. Şu an gelen de Access Protocol Airdrop. Kaç tane şekeriniz varsa o kadar alabiliyorsunuz. Yani 6000 şeker, 2800 şeker, 1500 şeker gibi. Buradan görüyorsunuz yani 5000 AKS'ye kadar var. Şimdi yapmamız gereken 800 şekerimiz varsa, yani buradan göstereyim ben size. Ben aldım zaten bir tane. Buradan girip, benim şu an 80 tane şekerim kalmış, alamıyorum da. Buradan girip buradakileri okuyabilirsiniz Türkçe'ye çevirip. Ekran görüntüsü alıp Google çeviriden şey yapabilirsiniz. 15 Ocak'tan 2023 tarihine kadar geçerli. 15 Ocak 2023 tarihinde süresi doluyor. Bunu unutmayın. Hızlı bir şekilde yaparsanız güzel para edebilir. Şimdi yapmamız gereken, bunu aldıktan sonra şimdi kullan deyince bir kod verecek. Sonrasında forma göndereceksiniz. Bir form var. Oradan mailinizi yazıyorsunuz. Kodunuzu yazıyorsunuz. Buradan verilen benzersiz kod. Bunu yazıyorsunuz. En altta da Solana cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Sonra gönderiyorsunuz.
15 Ocak 2023 tarihinde süresi dolunca büyük ihtimal cüzdanlara gönderilir. Güzel bir airdrop, kaçırmayın. Her gün şekerlerinizi toplayın. Daha başka değişik etkinlikler gelecek büyük ihtimalle. Elinize bulunsun bu şeker yani. Bir sürü şeyler var. Şu anlık gelenler bir NFT oldu. Bir Access Protocol Airdrop oldu. Mesela NFT'den dediğim gibi 4 dolar kazandım. Bundan daha fazla kazanabiliriz. Yani tam onu bilemiyorum şu an ama yani bu dediklerimi yapın. Başka diyeceğim bir şey yok. Başka airdroplarda görüşmek üzere. İyi günler.